Tuttum, koparırım, iddialıyım da. Ben kesinlikle yaparım.
Kazakistan'da yaşadım altı sene, Tanzanya'da yaşadım iki buçuk sene.
Türkçe güzel mi?
Türkçe iyi şükür.
Adım nasıl eminse parkur performansımın iyi olacağından o kadar eminim ama karakterim sayesinde final koltuğuna oturacağım.
En büyük temennim şu an görüşmenin e, samimi geçmesi, keyifli geçmesi. Samimiyeti karşıya geçirmek çok önemli benim için.
Şimdi bakalım, biraz heyecanımız var ama alıştık, üçüncü senemiz bu. Anlamak, başım dik, bekle beni geliyorum Dominik.
Her geldiğimde ilk günkü gibi heyecanlanıyorum. Ben de neden heyecanlandığımı anlayamıyorum ama mesela şu an birazdan içeri gireceğim Acun Beylerle görüşmeye ve gerçekten çok heyecanlıyım.
Survivor'ı çok istiyorum çünkü ben kendimi oraya e, ait hissediyorum. iki bin on sekizden beridir de hazırlanmaya devam ediyorum.
Milli güreşçiyim. Ben de hazırlığımı yaptım, çalıştım. Allah nasip ederse inşallah katılmak istiyorum.
Alalım seni Survivor'a.
Ya ben, benim yaşam tarzım Survivor ya. Ben Karadeniz'de nasıl yaşarsam Survivor'da da öyle yaşarım. Derelerden çıkar arkamıza elli kiloluk çay sergisi, odun, yağmur, çamur. Orada da yaparım ben. O şartlar tam benim şartlarım.
Suyu kaynatıp al diyor, bunu iç diyor. Survivor'da diyor sakatlanmaz. Her sabah aç karnına.
Benim aradığım, sevdiğim, hayatta keyif aldığım şeylerin çoğu orada. O yüzden de her bunun düşüncesi geçtiğinde, Survivor izlediğimde zaten bir içim içime sığmıyor. Orada onu yarışmak istiyorum. Yani Mert'i orada gördüğümde mesela Mert'in karşısında keşke ben olsaydım şimdi bir kapışsaydık Mert'le diye çok içimden geçirdim yani. Aynı şekilde seni de özür dilerim. Kusura bakma.
Söylemen lazım mı ama şimdi?
Evet. Tenis öğretmenliği yapıyorum işte. Üniversitede okuyorum.